Parti mi? Fark eder mi? İstiyorsan
Bir tane resim göster.
hemen gösteriyorum.
Herhalde.
Bir <laughs> İyi Hasan Karabağ iyi çalışıyorsun demek ki İzmir'de.
Hasan Karabağ.
Hasan Karabağ mı hocam?
Evet.
Oku bakalım arkasında ne yazıyormuş.
Abdurrezzak Erten.
Milletvekiliydi bu. dört yıl boyunca başımızdaydı İzmir milletvekili. C H P'den. Bunu tanıyorsun abi herhalde.
Aşağı yukarı tanıyorum da ismini ismini bilmiyorum.
Aşağı yukarı mı?
C H P'li olduğunu biliyorum en azından.
Abi sen sen yardım et.
Ha çok Mehmet Ali Susam.
Heh.
Mehmet Ali Susam'ı herkes tanıyor abi.
Evet, onu tanıyor.
Tamam.
O ya hayır ya. Öbürünü de tanıyorum da yani.
Tamam abi.
Ya Sima yani ismi ismini bilmiyoruz. Tanımıyorum.
Nasıl?
O da yemin ediyorum birine benziyor ama.
Siz tanıyor musunuz? Hadi koro halinde. Bakan olamaz mı sizce?
Olabilir canım.
<laughs>
Kim ne bakanı ya? Bakan olsa tanır.
Bakıyor baksana adam bakan olsun.
Abi, abi Mehmet Aydın ya.
<laughs>
Bak millet ha?
Bakıyor vallahi.
Bakan abi tamam. Eyvallah. Vay Allah. Vay bana vay.
Baya kültürlü İzmir ya.
Estağfurullah.
Işılay Saygın.
Tanıyamadım.
Kay. Işılay Saygın.
<laughs>
Işılay Saygın. Işılay Saygın.
Kimdi bu kadın ya?
Işılay Saygın.
Yok ya.
Abi bunu unutmayın ha. Işılay Saygın.
<laughs>
Işılay Saygın nerede?
Abi ra rahmetli Uğur Mumcu'nun eşi Güldal Mumcu mu?
Ya tanıyorum bu kadını ben. Güldal Mumcu ya, Allah kahretsin.
Geçen sene dö ama bir dakika, bir dakika.
Ne biliyormuş gibi yap.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vallahi biliyorum ya.
Bir dakika. Şu anda şu anda Güldal Mumcu'nun tanınmaması abimizin suçu mu yoksa Güldal Mumcu'nun suçu mu size? Topu size atıyorum.
Ya kimsenin suçu değil de yani çok ön plana çıkmadığından herhalde belki.
Sizin suçunuz abi.
Abi biz hep çekiyoruz zaten. Dört yıl buraya gelecek.
Tamam.
Sizlerin yanına gelecek.
Ha bak o Gülgün Feyman işte sunucu.
Bakayım Canan Arıtman mı?
Evet. E, bil, bil.
Canan Arıtman. Karşıyakalı olduğu için.
Ha, Karşıyaka oldu.
Ka- kadın doktoru.
Evet.
Aa, bu şey ya bizim Kemal Anadol.
Bravo Kemal <laughs> Anadolu.
Yüzde kaç oldu Sinan Bey?
Şu anda üç tane bildik.
Tanımıyorum.
Vallahi tanıdığımız isimler ama aklı.
Bunu tanımıyorum. Tabii canım, Simay'ın hepsini tanıyoruz da. Hepsi de C H P'li ama ilginç olan.
Bülent Barata işte C H P'yi gösteriyorum abi sana.
Ha Bülent Baratalı lan Urla, eski Urla.
Ha.
Güldal Mumcu zaten demin buradaydı, baktık. Bakın bunlar millet...
Ahmet Ersin.
Heh. Yine Ahmet Ersin her tarafta dolanıyor. Bunu biliyorsunuz mu aday?
Yok.
Bilmiyorum, o bizim partiden değil.
AK Parti'yi takip etmiyoruz ki biz.
Tamam, AK Parti'yi takip etmiyoruz. Eyvallah. O zaman C H P bulacağız.
C H P bul abi. Bir zahmet.
Abi C H P buluyorsun, C H P'yi de bilmiyorsun ya.
Evet. altı taneden üç tanesini bildik en azından. yüz elli tutturduk.
Başarı.
Peki. Heh.
Geri gel hadi gel.
Bilmiyorum. Değil.
Hanımefendileri alıyorsunuz mu? Görüntü.
Bilemedik.
Sizler?
Nusret.
Abi Sima yemin ediyorum tanıyorum ama ben ismini şey yapamam.
Ya sen de hep aynı ayak ya. Sima'yı tanıyor musun?
Şimdi şeyi gösterse mesela Abdullah Gül'ü hemen tanırım.
<laughs>
Kesin.
Ne iyi abi ya, bravo.
Tanır mı?
Ya adayları tanımasak da kime oy vereceğimizi biliyoruz en azından.
Hani şey
Kime abi vereceksiniz?
Uğur Dündar'ın bir programı vardı ya, yoldan geçenlere soruyor adam şey neydi?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz abi.
Tamam, C H P'ye verdiniz.
Biz ha, lidere oy veriyoruz.
Tamam abi, C H P'ye oy veriniz. Bizim tek isteğimiz vekilim nokta T V olarak şu. Yani ee, nereye oy verirseniz verin ama gönderdiğiniz kişileri sorgulayın. Onlar da buraya geldiklerinde sizden oy istediklerinde sizin yanınızdayız. İsteklerinizle, dertlerinizle diye geliyorlar. Oyu aldıktan sonra bir daha gidiyorlar, gelmiyorlar. Al işte görüyorsunuz. yirmi üçüncü dönem milletvekili, C H P milletvekillerinin çoğunu tanımıyorsunuz, doğru mu?
Doğru.
Ya bunu tanımıyorsunuz, AK Parti'yi hiç tanımayacaksınız.
Ama şöyle de bir şey var yani, eğer parti onu e, ön plana çıkarıp da aday yaptıysa zaten bir bildiği vardır. Demek ki değerli insanlardır mutlaka.
Ama abi gelecek buraya. Gelecek İzmir'e.
Şimdi hepsini halkın da tek tek tanıması mümkün değil kolay.
Ama bak Mehmet Ali Susam'ı tanıyorlar.
E şimdi o devamlı ön planda olduğu için yani e, esnaf odaları başkanlığı mı yaptı öyle bir şey. Oradan çok iyi tanıyoruz yani.
Anladım.
Ama diğerlerini de tanımadıklarımız çok var tabii.
Anladım. Yani tanıtmamış olamazlar mı kendilerini? Yani burada suç bizde mi?
Olabilir tabii canım yani hayır hayır.
Mikrofonu uzattığım için suç bende mi şimdi?
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Suçun büyüğü bizde de olabilir. Neden? Belki basından o kadar yakın takip etmiyoruz. Simaları görmüyoruz. Tabii suçun büyüğü bizde de olabilir.
Ama inan ol, demin mesela bir tane milletvekili adayımızın hemen size gösteriyorum.
Ya biz gene iyiyiz. Geçen gün İstanbul'da mikrofonu da Cumhurbaşkanı ismini bilmeyen vatandaşımız var bizim ya.
Evet, Cumhurbaşkanını tanımayan
Var, var, var.
Sen neden bahsediyorsun?
vatandaş var.
Abdullah kim, Gül kimdir diyor. Bakıyor. Kimdi ya diyor. Falan yani. O, o durumda memleket.
Futbolcu bu da.
Biz gene hani yüzde elli falan tutturuyoruz.
Aydın Özcan milletvekili adayı yedinci sırada C H P'den. Kendisiyle beraberdik. Şimdi demin il başkanıyla da röportajımız oldu. Dedim ki ee, sayın vekilim, sayın adayım. Şimdi fotoğrafınızı dedim ben size göstereceğim halka. Orada e, Mikrop Hikmet'in bir Biz Bize Yeteriz diye bir organizasyonu vardı. Oraya katılmışlar. Kaç kişi dedim seni tanıyacak? Burada dedim beş yüz altı yüz kişi var. Kaç kişiler arkadaşlar?
beş yüz kişide dört yüz kişi.
<laughs> dört yüz kişi tanıyor.
O çok hayalcilik yap.
Abi sorduk, hala da arıyoruz yani.
elli kişi çıkmadı.
Bir kişi <laughs> bir kişi çıkarsa tanıdık, en azından bugün o işi bırakacağız.
Ben de tanımıyorum.
Hala çıkıp tanıyan yok.
Ya işte bak kendisi öyle biliyor ama vatandaş tanımıyor.
İyi de nasıl tanıyabiliriz ki? Yani şimdi biz televizyon, ben haberleri sürekli seyreden bir insanım. Ha, C H P listelerine baktım ismen. Onun haricinde nasıl tanıyabiliriz ki? Nasıl yani?
Evet.
Nasıl tanıyabiliriz?
İşte artı ee, en büyük şikayet de şu, Ankara'dan geliyorlar diyor.
Ön plana çıkmadıktan sonra.
Mesela o C H P'de on aday Ankara'da oturuyor zaten.
Ya olabilir, o olabilir de ama yani bu bölgede bir çalışması olsa.
Ha bak o, o da var abi. Şimdi adam Ankara'da oturuyor, İzmir'den aday oluyor.
Ha yani.
Bunu İzmirli'nin tanıması çok zor ya.
Ya tabii İzmir'in içinden çıkan bir aday olduğu zaman tabii daha, tanımak daha kolay.
Yani İzmir bak işte Mehmet Ali Susam'ı niye tanıyoruz biz? İzmirli olduğu için. İzmir'de olduğu için devam.
Demek ki böyle olması lazım.
Canan Aratman'ı niye tanıdık?
E herhalde.
Karşıyaka'dan ben kadın doktoru olduğunu biliyorum onun.
Tabii öyle olsa belki o zaman beş yüz kişiden dört yüzü tanır.
Şak diye sahilde onun yazıhanesi vardı.
O zaman haklı.
Bir de biraz sansasyonel olayları da var tabii Canan Aratman'ın bu sene mecliste. <laughs> Ondan da tanıyoruz.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Oldu, kolay gelsin.
İyi pazarlar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.